Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün etkinlik yapacağım. Yapmayı yani size de belki etkinlik olur, siz de belki yaparsınız. Ben canlı yayını açtım ama hiç kimse demedi ve canlı yayın kapandı çünkü bilmiyorum yani küçük olduğum için kapatıldı. Ya küçük olduğum için kapattılar ya da bastı butonu için kapattılar, ben de bilmiyorum canlı yayını. Yani canlı yayını şu an açamıyorum. Ben de üstümü de atacağım. Burada bastı butona demesi istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ben biraz yaptım canlı yayında ama canlı yayın kapandığı için de burada açtım. Canlı yayını atamıyorum artık canlı yayın. Ne zaman açılırlar bilmiyorum. Ya tercih olarak ya da tercih olmayan canlı yayın yani anlatabilirim, anlatamıyorum şu an. Boş ver sen. Bastı bir şey yaparım. Şu an ev yapıyordum. Canlı yayın bir an kapandı. İlk başta olmuştu demişsiniz. Tek elimle yapamıyorum. Video durdurup diliyorum. Evet derdim. Bu bastı bir tane anahtarı da içtim. Size nasıl yapacağımı göstereyim. Şimdi bir tane buraya 3'ten koyuyorum. Siz istiyorsanız bazı şeyler yapabilirsiniz. Dikdörtgen cam için bu da duvar. Bir de burada bu da şey olsun. Tapu toru. Tek elimle soru yapıyorum dediğim gibi. Şimdi bakın. Ben aklımda bir tane sayı tutacağım. Aklımda bir tane sayı tutacağım. Sonra o sayıyı sonra burada sayacağım. En son mesela 25 dedim ya. Sonra 25 burası oldu. Bunu yapıp bir tane ilk önce yek seçeceğim. Sonra bu cam ya. Camı boyayacağım. Yok bu duvar. Duvara boyayacağım. Öyle yani inşallah anlatabilmişimdir. Anlamışsınız. Şimdi anlarsınız belki. Canlı olsa da hep beraber yapardık. Ama canlı olmadığı için. Bakın göstereyim. Böyle oldu. Ben seçmedim bu renkleri. Yani ben renkleri seçtim ama hangi renkle boyayacağım seçmedim. Şimdi inşallah anlamışsınız, anlamazsınız anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir tane aklımda sayı tutacağım. Dur, kaç olsun? 10 olsun. Şimdi buradan başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Şimdi döstüm taparı yek seçiyorum. Bakın. Şu an siz görüyorsunuz ama ben döstüm kapatıyorum. Kapattım. Ben dövmüyorum. Sadece şu an siz söylüyorsunuz. Mor.
Evet arkadaşlar. Şimdi boyayacağım bunu. Burada yapayım. Pardon. Neresi? Tam da burası. Evet, burasını boyuyorum. Şimdi bir tane yek sayı seçeceğim. Ya ilk önce yek seçelim. Dur şimdi yapalım, bir tane yek seçelim. Mor. Ama aynı yek yapamıyoruz. Onun için de ya bu turu ben söyledim. Yani siz yapmak isterseniz yapın. Nerede çıktı? Sarı çıktı. Aa, sonra tapağı açıyoruz. Kapatacağım. Şimdi test elimi tutuyorum. Tarama. Hadi. Tarama aldık da şey yapmadık. Tapağını tam tapağını sonra vururum. Ne yapacaktım? Sayı. Bu sarıyı ekle Andri. Şimdi sayı tutacağım. Diyeyim. Kaç olsun? 25 olsun. Siz o piti piti de yapabilirsiniz. Ben o piti piti bilmediğim için sayı yapıyorum. 25 demiştim sanırım, hatırlamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aa, doğru, burasını yapmıştık. O zaman buraya dönüyor. Bir de yapacağım o zaman. Şimdi yok. Şimdi dönemiyorum. Bunu iptal ediyoruz. Siliyoruz. Yaptığım şeyi ise çıktı, unuttum. Onu şimdi yapacağım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, burası da işte 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Sadece 25 ile boyayacağız. Ama ilk önce tapağı kapatayım. Şimdi sarıyla boyayalım. İşte oturmamıştır. Tek elimle boyayamıyorum. Ama şimdi böyle yapacağım. Tapağını sonra kapatacağım. Tapağını arıyorum da göremedim. Çok yani çok asil tarım var. Gereksiz asil tarım var.
Kafamı vuramadım. Şimdi bunu da iptal ediyoruz. Yani böyle etkinlikler yapıyorum. Kendi kendime etkinlikler. Bir içindir bu etkinliği yapıyorum. Çok eğleniyorum ben. Bu etkinlik yapınca. Şimdi aklımdan kaç olsun? 17 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aa, ben yanlış yeri hissetmişim. Burası tabii bitacaktım. Bunu saymayacağım. Bunu saymayacaktım. Bunları sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Cam. Şimdi cam için yek seçeceğim. İlk önce yek seçecektim de unuttum. Bir tane yek seçelim buradan. Buradan. Bu. Bu pembe olmuş. De. Kapatayım da şimdi değerleneceğimizi. Biraz daha yeklerim. Ben direkt bu tutar mesela. Bu da tutar mesela. Ben tutar mesela istemiyorum. Tapak görünmüyor. Bakın tapak görünüyor. Bastırıyorum ilk önce. Sonra gözümü kapatıp bir tane yeni seçiyorum. Bir tane yeni seçeceğiz. Gözümü kapattım. Gözüm şu an kapalı. Görmüyorum. Elimi uzatıyorum. Yanında şimdi de gözümü bir tane de aldırıp açıyorum. Aa, pembe çıktı. Şimdi yapıyorum. Neresi çıkmıştı? Küçük cam çıkmıştı. Küçük cam boyuyorum. Nasıl boyamak? Çok kötü boyadım.
Çok kötü boyadım ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane ilk seçiyorum. Sonra onu yapacağım. Sonra gözüm açık. Gözüm sonra açık kapatacağım. Şimdi gözümü kapatıp büyük seçiyorum. Şunu söylemiş değil mi? Fazla boya yok ya. Hepsi böyle. Yapacak bir şey yok. Ben direkt seçeceğiz. Gözümü kapatıp seçiyorum ya bu sefer. Bu ne artı? Susun terim diyor. Şimdi gözüm açıktı bile ya. Ama gözüm kapalı. Nasıl demişse. Tanıtmam bile saçma. Yani siz öyle belki sanarsınız. Sözüm açıktı bir. Yani söyledi. Ne çıkmıştı? Ben tapu çıkmıştı sanırım. Hatırlamıyorum diye çıktı. Yok daha seçmedim. 1, 2, 10. Kaça kadar? 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18. Bu duvarda. Ben duvarı onu 18 mi? 19 mu? 18 mi 19 mu? Ben tapat almadı gerçekten arkadaşlar. 19 olsun, 19 budur. İnsan 19'dur. Eğer 19 değilse bana açık söyleyin. Ama 18 doğru bir hatırlamıyorum. Biraz video sıkıcı oldu farkındayım. Ama yani izlemek zorunda değilsiniz. Sadece biraz bakarsınız böyle nasıl bir etkinlik. Beğenirseniz yaparsınız. Şimdi sana bir tane kaldı. Gözümü kapatıp bir seçiyorum. Bu ne? Turuncu mu? Kırmızı mı? Bu turuncu çıktı, turuncu çıktı. Böyle yaptığımda gözümü açıyorum. Gözümü kapatıyorum. Ay. Pembik. Toz pembik. Pembik. Pembik kalem bitmiş. İçi bakın. Kalem bitmiş. Boyamıyor.
Sonra dışına çık. Şimdi ilk seçiyorum. Şimdi ilk seçsem dışını kapatıp seçiyorum. Çalıştırıyorum, çalıştır. Tam mesela çıkmasın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Tamam, sen mesela olsun. Hadi. Sen mesela var hep. Talem yok. Paket işte paketin talem yok. Sizin de var mı? Sizin de bence yoktur. Patron çünkü olmuyor ya. Ama bazı fakirlerin var tabi. Her şey çok var. Milyonlarca var. Fakirlerin ancak bu kadar var. Biliyor musunuz? Bana yardım edin. Beğeni altına abone olun. Like atın. Beğeni yorum yazın. Yorum hangi videolarını istiyorsanız çekerim. Etkinlik mi ne istiyorsunuz? Ancak bu da yapabildim. Otur bastı tarımı oldu da yok yani. Böyle oldu aslında çok zor. Ben zor oldu ha. Ben de zor oldu. Bakın böyle oldu. Zor oldu işte. Tabi bu tabi dibini Tamara'dan ama turuncu. Tamara'dan tabi dibini turuncu. Yok ya turuncu. Ama tabi biraz benziyor. Yeşil ancak böyle boyayabildim. En zoru bu oldu. Lütfen. Pembe kötü oldu da. Böyle oldu benim eserim, görüyor musunuz? Şimdi videomu beğenmişsiniz. Video beğeni atmayı, abone olmayı, like atmayı daha bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.